Hüseyin Usta bunun rengini tutturamaz diye ama herkes Hüseyin Usta'ya şöyle böyle diyor ama bak işte boyanın rengini tutturamadı. Kızardı bak, sinirlendi. Alal oldu yanakları. Kurban olurum sana. Şimdi araba biliyorsunuz ki 90 küsür model araba. Etrafını bir gezelim beraber. Şimdi kaputunu falan boyadık. Tamam. Ama yani su kaldırır pozisyonda diyelim. Yılların eskittiği bir boya var. Tabii ki bu taze boya, pasta yaptım, cila yaptım, bunu zımpara yaptım, pasta yaptım, birbirine yaklaşacak ama araba 140 bin kilometrede ve çok özel bir araba. Yani herhangi bir araba değil bizim için. O yüzden dedik ki biz de sahibine, müsaade et biz bunu taban hariç boyayalım. En azından bir, daha temiz olsun her yerin. İki, ne olsun abi ki? Araba tek parça örnek olsun.
Açtım. Integra, integra, integra.
Evet. Kardeşim araç boyandı.
Hı hı.
Tamponları falan topluyoruz.
Hı hı.
Şu kapıda ufak bir hasarımız, çizimiz vardı.
Hı hı.
Boyadık. Bu stopları takacaktık. Vazgeçtik. Stop nerede? Bu stoplar yani araba yapıldı. Bunlar olmaz. Bunları temizliğe göndereceğiz. Kırık var. Kırığı tamir olacak. Bu şurası.
Bakayım abi kırığına.
Bunları biz onarıma göndereceğiz. Bir ön tamponumuz kaldı.
Jantlarını da boyayacağız bu arabanın abi.
Boyayacak mı jantları?
En son boyarız jantı.
Tabii canım, biz toplarız. Ha doğru, boyanı da kaldırırız. Pastası yapılırken o ara. Tabii jantlar boyanır.
Hı hı.
Stoplar da tamire gitti.
Tamire gider.
Tabii tabii. Hepsi alınır. Jantları da takılır gider.
Selam abi, ne haber?
Hoş geldiniz. Hem kırığını tamir ettik hem parlatmasını yaptık.
Üstte de bir çatlak vardı ince.
Hı? Ha, oraları da aralarını iyileştirdik. Yani umarım artık, yani eski model araba tabii parçası bulunmadığı için elimizden geldiğince en yeni hale getirmeye çalışıyoruz. Şu bir. Bu hangisi? Bu köşesi şurası kırık olan parça.
Çok güzel gözüküyor.
Yani ilk halini sen hatırlıyorsun. Matlığını, çiziklerini.
Çekeyim. Harbiden de çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Estağfurullah. Güle güle kullan.
Integramızı kapattık. Niye kapattık? Şu mübarek kaliperleri, disk koruma sacını vesaire biz boyayacağız ama ya bunu altından sürdükçe değişik değişik renkler çıkıyor. Kırmızıya boyamışlar, sarıya boyamışlar. Kahverengi de var sanki. <laughs> Sinek de var.
Bir de biz bronzla siyah karışımını yapalım.
Bir de biz bronz deneyelim üstüne, bakalım ki nasıl oluyor, nasıl bir renk çıkıyor ortaya. Böyle değişik bir renk çıkar mı diyorsunuz?
<laughs>
Vay be Integra. Integra'nın jantlarını da boyamışsınız.
Boyadık.
Lastiklerimizde Nankang takmışız. Ben niye Nankang diyorum? Facebook gruplarında da lastik soruyorlar mesela. Nankang'ı bir araştırın diyorum. Gerçekten Michelin'i aratmaz. Michelin reklamını yapmak için söylemiyorum ya da kötülemek için söylemiyorum ama fiyat fayda dengesi açısından birçok insanın ulaşabileceği bir ürün. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu bir eleştiri. Bu lastikleri nerede taktırıyorsunuz kardeşim siz geldikten sonra?
Ufukta.
Ufuk'a selam söyle, 40 hava basıyor bunlara. Şimdi yapın bunu ama diskleri boyayacaksınız mı?
Hayır. Diskin ortasındaki şu poryalar var ya abi.
Boyayın, ne olacak? Abi boyayın diskleri, bir şey olmaz ki. Bir frene bastığın zaman çıkıyor boyası zaten.
Diskin şu üstünü boyayacağız siyah.
Ya tam diskin kendisini de boyasan bir şey olmaz.
Frene bastık mı gidiyor.
Frene bastın mı gidecek o.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arka tamponu bildiğin panzer tamponu gibiydi. <laughs> 3 kişi taktık. Apar tamponu. Demir. Ama harbiden zırh orijinal yani. Araba ilk defa mı sökülmüş bilmiyorum ama yani şeyleri bile paslanmıştı yani. Tamponların cıvatası. Bayağı sökülmemiş yani.
İkinci bölüm. İkinci bölüm niye bu kadar gecikmeli? 900 lira daha yazdım hesabına otopark parası.
Ne yapayım abi?
Günlük 10 lira abi.
Kanka hoş geldin.
Haklısın, merhaba.
Bir de kapalıda tuttuk ha, 20 lira.
O yüzden almadım zaten abi. Açıkta olsa bırakır mıyız?
Hayır, benim arabamı dışarıda bırakıyor adamlar. Geliyorum gidiyorum <laughs> Honda Integra. Tamam kardeşim, saygımız var da dışarıda yer bulamıyoruz.
Ha, güzel olmuş be.
Olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Neyin peşindesin? Yürü. <laughs> Samimiyetsiz konuştu. <laughs> Bizim bir tane abonemiz var sağ olsun. Eleştiri yapıyor. Geçenki videoya şey yaptı. Ne eleştirsem ne eleştirsem dedi. Bir şey dokunmadı bana bu sefer, sağ olasın.
Bu sefer de dokunmaz inşallah abi.
Dokunabilir ya.
Ha.
Adam ama güzel, ince espri yapıyor. Ben anlıyorum onu.
Eyvallah, sağ olsun.
Bir de sevgili abimizin adını unuttuk. Bu arabada binerken arkadaş motosiklet kullanıcısı zaten ama kask da takıyor. Yani güvenlik önlemlerini de almış durumda. İş güvenliği de tam. Sana da sevgiler saygılar abi.
Şimdi ilk geldi böyle şey, Hacı Baba da arabada falan, çok efendi, selamünaleyküm falan. <laughs> Sonradan anladık ne mal olduğunu. <laughs> Abi arabayı kontrol etmeye geliyor.
İçinde bir iblis yatıyormuş.
1200 GS'ler falanlar filanlar.
Her hafta farklı arabayla gelmeler.
Her an farklı arabalar. Dedik ki ya keşke bir %15 %20 iskonto yapmasaydık sana.
Geçirdi zaten abi sonunda.
Abi ne onu yap bunu yap, lastik tak.
Hesap makinesinden kuyumcu gibi abi.
Can. Onlar hikaye bak, seni kandırıyor. Yapıyor yapıyor yalandan o kafayı takmış şeyi, rakam belli, tamam mı?
Tabii tabii.
Toplasa o kadar çıkmayacak. <laughs> Tak tak.
Dedim bir yanlış var. <laughs> Böyle hani kuyumcuya gidersin ya, bir altın alırsın çeyrek.
Al hesapla hesaplayamazsın. Zarara gelsin.
Boyuna basar böyle tuşlara pıp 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 pıp.
Kuyumcu arkadaşlara haksızlık et.
Bir de oradan taş verecek.
Adam kuyum yani.
Kuyum.
Boyasını zaten biliyorsunuz. Baştan 3-5 parça dediler. Güldüm ben onlara. Hatta şuraya koyalım onu biz. Bu arabanın burasını boyayacak mıyız? Parmağımın...
Evet, kaputu boyatıyoruz.
Ah, sökeyim boyasını. Boyayı sökmeden boya yapmıyoruz bak. <laughs> Bunun boyasını tutturabileceğim mi dedi.
Ben inanmıştım ya.
Ya ne inanıyorsun abi Allah aşkına? Arabanın rengine bak, arabanın yaşına bak. Bunu tutturamazsın. Bunun rengini tutturamaz diye ama. Ne oldu? Tutturamadın mı boyayı?
Yok abi.
Macun çekmesini biliyorsunuz arabaların.
Macunu çok çekmesini biliyoruz da boya rengi tutturmasını daha öğrenemedik.
Ya öyle herkes boyacım diye çıkmasın ortaya o zaman. Yılların eskittiği bir boya var. Tabii ki bu taze boya. Pasta yaptım, cila yaptım, bunun zımpara yaptım, pasta yaptım. Birbirine yaklaşacak ama araba 140 bin kilometrede ve çok özel bir araba. Orijinal boyası bile değil ki üstündeki, sonradan orijinal mi?
Tabii canım.
Ha, bu boyanmış artık. Yani boyayan arkadaş o dakika yanlış bir damla bile girmiş olsa direkt bu renkte renk döner.
Bitti.
Arabayı gecikmeli sahibinden dolayı. Normalde biz gecikiriz. Bizden dolayı olur. Bu sefer sahibinden dolayı. Sahibinden dolayı da değil. Benim acelem yok diyor. Barış da diyor ki onun acelesi yok. Araya araya işler alıyor sana.
Ufak işleri vardı, durdu. Kanka peki günün sorusu. Dürüst ve net bir şekilde. Beğendin mi?
Ne? <laughs> Beğendim abi.
Ben bir şey hatırlamıyor ki.
Haftada bir geldim. Çay çorba içiyoruz abi tabii her geldiğimde. İşte yemek yiyoruz falan.
Lan yediklerini hesaplasan zaten arabanın yarı parasını yedi herif. <laughs> Gele gidelim.
Harbi her geldiğimde üçer kahveden saysak abi 15
Finalde ama
Sen
yazsam buna.
güzel.
köfte yedin mi?
Köfte mi? Köfte yemedim ama pizza yedim. Bir dilim pizza yedim.
Ha, o sayılmaz.
Sen köfte möfteye denk gelmemiş.
Sayılmaz mı?
Ama finalde güzel baklava getirdi bize abi.
Aa, evet.
Evet, baklava kendin bezelyeden.
Özel. Aa, fıstıklı. Cevizli değil yalnız.
Bizden istediği ne?
Şimdi ne yapalım? Sevgili Orhan'ımıza arabayı teslim ediyoruz.
Ama bizde.
Orhan'ımız diyoruz. Niye? Çünkü bize gelen herkesle biz aile, arkadaş, ahbap, dost, abi, kardeş oluyoruz. Orhan'ın yaşı benden 12 yaş büyük. De ben işte Orhan'ım diyorum. Tribe giriyor.
Evet evet.
28 yaşında oğlu var. Bu videoyu da böyle bitiriyoruz. Sizden ricamız kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenin, dislike atın, paylaşın. Paylaşmanızı daha da çok rica ediyorum bu sefer. Ama nereye geliyoruz abi gene?
Pera_SMA Instagram adresini lütfen takip edin ve yayabildiğiniz kadar yayın. Valilik onaya geldiği zaman daha iyi yerlere götüreceğiz. Kızımız 13 aylık. Hakan Sinkiler'in kızı. Eşi çok tatlı, çok iyi insan. Hakan çok iyi insan. Kızları mükemmel. Kızımın adaşı.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?